Arkadaşlar bugün komik bir yarışma yapacağız. Ee, yanımızda Yahya Efendi var. Ee, Medine var. E, ben gördüğünüz Enes var arkadaşlar. Benim adım Enes. Evet, e, bugün Medine ile beraber, Yahya ile beraber <laughs> bilgi yarışması yapacağız. Bilemeyenlere tokat atacağız. Evet, doğru mu?
Am doğru.
Ama söyle.
Yavaş.
Yavaş vuracağız. Can acıtmayalım. Tontiş yanaklara kıymayalım arkadaşlar.
<laughs> Gözüm kör oldu.
Ee, o yüzden sorularımızı şimdi sormaya başlıyoruz. İlk yarışmacımız Medine arkadaşlar. otuz beş artı otuz beş artı iki kaçtır?
Evet, bilmiyorum.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar kızlara el ayak kalkmaz ama biz şakacıktan oyun olduğu için.
Yavaş.
Tiş, tamam. Ee, kırk beş. Şimdi sıra Yahya'da <laughs> arkadaşlar. Evet Yahya, beş saniye var. iki artı iki artı üç artı dört artı beş kaçtır?
Evet, dört, altı, oradan şey yapsa, on,
<laughs> Bilemedin.
on sekiz.
on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz. Malız. Evet arkadaşlar.
Hadi mama.
Tamam. Şimdi sıra Medine'de. Ne düşünüyorsun? Dayak yiyeceksin bak. Bu sefer sert. O yüzden doğru bilmelisin. Ee, Türkiye'nin kaç ili vardır?
Bana tokat atmadı.
Kolay.
Bana
seksen bir.
Tamam, kolay. Aferin. Arkadaşlar her rank <laughs> arttıkça artık tokat seviyelerimiz de artıyor. Şimdi beşinci level.
Hayır ben.
Yahya, dayak yemiyorsan bilmelisin bu soruları. Ee, Türkiye'den Almanya'ya e, neresinde? Kuzeyinde mi? Batısında mı? Güneyinde mi? E, doğusunda mı kalır? Neresinde kalır?
Kuzeyinde.
Sen bildin mi sen? Sen bildin mi? Bildin mi? Aferin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.